Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, videomuzun konusu İslam'da zekat. E, Kur'an'da zekat. Ama inceleyeceğimiz video İslam ve Kur'an'la alakası olmayan mezheplerin zekatı. Bizim mücadelemiz Kur'an yetmez diyenlerin sizlere sundukları ilaçlar. Kur'an yetmez diye size verdikleri çözümler. Ve ben bu çözümleri ifşa ederek, sizin önünüze koyarak nasıl bir bataklığın içine çekildiğinizi ispat etmeye çalışıyorum. Konuşan kendileri, anlatan kendileri. Nasıl uydurduklarını, uydurdukları şeylerin ne kadar zulüm olduğunu, nasıl bir zalimce alınmış kararlar olduğunu kendiniz göreceksiniz. Ve bunu Allah adına yapıyorlar. Göğüslerini gere gere yapıyorlar bunu. O kadar rahatlar ki vicdanları rahat. Gasp yaparken, öldürürken, işkence ederken ne kadar rahatlar. Adam şöyle bir cümle kullanıyor. Diyor ki, o şahıs diyor hapiste her gün kanatana kadar dövülür. Kanlar içinde bırakılana kadar her gün dövülür. Müslüman ya, İslam devleti ya. Nasıl bir suç işlerseniz böyle bir ceza alırsınız? Tabi ısrar ederseniz öldürülüyorsunuz. Yani o dayağı kuzu kuzu yemeniz lazım. İtiraz ederseniz zaten öldürülürsünüz. Mesela bir yasa var. Diyelim ki vergi yasası. Bir devlet var. Sizden vergi istiyor. Siz de vergiyi vermiyorsunuz. Ya da hileli vergi veriyorsunuz. Ceza olarak o devlet sizin bütün mal varlığınızın yarısına el koyarsa buna ne dersiniz? Sen verginin vermen gereken vergiyi vermedin ya da yanlış verdin. Seni yöneten geliyor, senin bütün mal varlığının yarısına el koyuyor. Nasıl, iyi mi? Ve bunu barış adına yapıyor. İslam eşittir barış. Dostlar, hakikaten bazen ben bile bu adamların yalanlarını yeni duyuyorum. yirmi dört yıldır palavra yakalamaktan, katakulleleri ortaya koymaktan, adamların arsızlığını ispat etmekten bıktım.
Ne kadar rahat adamlar ya. Adam o kadar rahat ki. Sanki doktora tezini sunuyor. Böyle itiraz edilemez bir şeyler söylüyor. O kadar rahat ki. İnanılır gibi değil. Videonun linkini paylaşacağım. Sizinle sadece beş dakikasını bölüşeceğim. beş dakikası yeter. beş dakikadan sonrası zaten süsleme sanatı. İsteyenler seyredebilir. Evet, e, hocamız bu gördüğünüz şahıs. Son zamanlarda yeni buldum bunu. E, her telden konuşuyor. Her telden. Her şeyi biliyor. Bilmediği herhangi bir konu yok zaten. Şimdi bakın, hep beraber dinleyelim dostlar.
İslam'da zekat vermemenin cezası var mıdır? Biliyorsunuz İslam'da birçok haramın cezası vardır. Mesela içki içmenin cezası vardır. İçki içen sarhoşken yakalanırsa ya da iki tane şahit onun içki içtiği hakkında şehadette bulunursa seksen sopa vurulur ona. O da öyle gizli mizli değil. Meydanda, diyelim hükümet meydanda ya da köy meydanında, kasaba meydanında, nerede yaşıyorsa artık orada çıkarılır. Herkesin gözü önünde ona seksen sopa atılır. Niye? Caydırıcı olsun diye. Çünkü gizli yapılan ceza, verilen ceza caydırıcı olmaz ki. İnsanlar görsünler, bu suçun cezasının ne olduğunu bilsinler de o suçu işlemesinler diye halkın gözünün önünde atılır o sopa. Namaz
E, dostlar, e, dayak ya da bu sopalar caydırıcı olsaydı şu anda Arap coğrafyasında elleri kesilmiş bir sürü insan var ama hırsızlık bitmiyor. Elleri kesik olan bir sürü çocuk Mekke sokaklarında dileniyor. Bizim Türk hacılar da o elleri kesilmiş insanlara sadaka veriyorlar. Söylediği gibi bu şekilde bir caydırıcılık, eğer caydırıcı olmuş hali buysa bu ayrıyeten bir problem zaten. Bir de hırsızın elinin kesilmesi Kur'an'da yok. Terk ettirme var. Her suçun tövbesi vardır. Şirke girdiniz, Allah'a eş koştunuz, tövbe edebilirsiniz. Ama eliniz kesildi. Nasıl tövbe edeceksiniz? El kesildi. İlginç değil mi? Devam ediyoruz.
Namaz kılmamanın bir cezası vardır. Şimdi bizim Türkler Müslümanız diye geziyorlar sokaklarda. Hiçbir tane alim, bakınız, hiçbir tane mezhep imamı namaz kılmayan sokakta serbest dolaşır diye böyle bir fetva yok. Böyle bir hüküm yok. En hafifi bizim mezheptir. Hanbeli mezhebi namaz kılmayan kafir olur ve ceza olarak öldürülür der. Maliki ve
Bakın dostlar, Kur'an yok. Burada Kur'an yok. Alimler ve mezhepler. Şimdi sayıyor. Birinci mezhep namaz kılmayan öldürülür dedi.
Şafii mezhebi inkar etmemek şartıyla namazı kılmayan kafir olmaz ama ceza olarak öldürülür der. Nasıl
Bakın, birisi kafir olur öldürülür diyor bir mezhep. Şafii mezhebi de kafir olmaz ama öldürülür diyor. Arkadaşlar gülebilirsiniz, rahat olun. Relax. Gülün, gülün. Hakikaten ya korkmayın ya. Korkmayın, gülün. Şimdi bir mezhep diyor ki kafir olur, kafir olduğu için öldürülür. Şafii de diyor ki kafir olmaz ama öldürülür namaz kılmadığı için. Nasıl, iyi mi? Şimdi bunların ikisinin de kaynağı aynı ama. Aynı Resul'e iman ediyorlar. Aynı Kur'an'a iman ediyorlar. Biri kafir olur, öldürülür diyor. Yani bir de kafir olarak öldürülmüş oluyor. Öteki Müslüman olarak öldürülüyor. Arada fark ne? Aradaki fark Müslüman olarak öldürülen biraz cızbız olup böyle sağı solu kızartılıp ondan sonra tekrar cennete girme ihtimali var bunlara göre. Ama kafir olup öldürülen artık onun cennete girme ihtimali de yok. Onun için ahiretine de mühür vuruyorlar kendi kafalarına göre. Yani neticede adam öldürülüyor. Neticede adam öldürülüyor. Mahkeme-i Kübra'nın da sahibi elhamdülillah ki Allah. Ama Mahkeme-i Kübra'nın sahibi mezhep imamları olursa o zaman mezhep imamları Mahkeme-i Kübra'da şöyle diyecekler. E, bu adam namaz kılmadığı için öldürüldü ama bu Şafii olduğu için onun hükmünü ben veriyorum diyecek. Bir miktar yansın sonra cennete girsin. Mahkeme-i Kübra'nın hakimi eğer Hanbeli mezhebi ise o da diyecek ki bu bana uymuş. Bana uyduğu için bu kafir oldu, öldürüldü. İlelebet cehennem diyecek. Bunların Mahkeme-i Kübra'da dört tane ilahı var. E yoksa mahkeme karışır. Eğer dört tane ilah mahkemede bulunmazsa, yani dört mezhep mahkemede olmazsa o zaman hüküm karışacak. Ya da Allah Zülcelal dört mezhep yerine karar verecek. Diyecek ki e, mahşerde kullarına haşa Allah. E, melekler bakın bu neymiş? Allah'ım bu Şafi'ymiş. Tamam, günahları kadar yansın sonra cennete koyun. Melekler şu neymiş? Bu Hanbeliymiş. He, o Hanbeli miymiş? Hmm. Onu ilelebet cehenneme atın diyecek Allah. Ben biraz sert tarif ediyorum ama düşünürseniz doğrusunu anlatıyorum. Bakın Hanbeli mezhebi namaz kılmayanı inkar ettiği için kafir olur, kafir olduğu için öldürülür diyor. Bu Hanbeli mezhebi ya da Maliki işte neyse. Şafi mezhebi de diyor ki bu Müslümandır ama namaz kılmadığı için öldürülür diyor.
Şimdi bu adamlar bu hükümlerle adamı öldürdükleri zaman onların mahşerdeki durumunu da söylemiş oluyorlar. Ne diyorlar? Kafirler ilelebet cehennemden çıkamaz. Bu kafir oldu, ilelebet cehennemde kalacak. Öteki yazık, bu Müslüman ama namaz kılmıyor. Bu günahları kadar yanacak, ondan sonra çıkacak. Ama bitmedi. Başka mezhep de var. İşte dedik ya, Mahkeme-i Kübra'da dört ilah.
Ki hani zina yapan bir kimse kafir olmadığı halde recmedilerek ceza olarak öldürülüyorsa Hı. namaz kılmayan da dinin büyük bir rüknünü terk etmiş olur ve öldürülür der. En hafifi bizim Hanefi mezhebi. Bakın şimdi. İnkar
Hanefi mezhebine bakmadan önce kendi son söylediği cümleyi hatırlatayım. Nasıl ki diyor, recim yani zina eden nasıl öldürülürse diyor, namaz kılmayan da aynı şekilde diyor öldürülür. Yani kendisi orayı onaylamak için başka bir hadisi de kullanıyor. Şimdi bu kadar güzel deliller ile bu kadar güzel deliller ile ispat ettiği öldürülmeyi en diyor yumuşağı diyor bizim mezhebimiz. E adamların delilleri var. Bu delillerle hükümleri var. Daha nasıl yumuşatabiliyorsun? Bunları şimdi Hanefi mezhebinden yumuşatınca o da nasıl doğru olabiliyor? Biri kafir diye öldürüyor, öteki Müslüman diye öldürüyor. Peki bakalım o ne oluyor?
etmemek şartıyla namazı kılmayan kafir olmaz, öldürülmez de ama hapse atılır. Her
Bak hazır mısınız? Şimdi iki tane mezhep öldürdü. Üçüncüsü Hanefi öldürülmez diyor.
gün tevbe edip namaza başlaması emredilir. Eğer tevbe edip namaza başlarsa ne ala, serbest bırakılır. Tevbe edip namaza başlamazsa ölünceye kadar hapiste kalır ve her günde kan çıkıncaya kadar dövülür der. En hafif
Nasıl dostlar? İyi mi? Adam Hanefi mezhebini bilmiyor da. Yani e, ben o kökten gelmeyeyim. Hanefi mezhebi böyle demiyor. Hanefi mezhebi üç gün katıksız hapis, ısrar ederse öldürülür diyor. Ama öldürülen kimse de yok. Neden? Çünkü mezhepler münafık üretir. Mezhepler münafık ürettiği için bunu tartıştığım hocalar, konuştuğum hocalar İslam tarihinde namaz kılmadığı için öldürülen bir Hanefi yoktur der. Niye yok? Çünkü adamı münafık yapıyorsunuz. Adam salak mı? Can tatlı. Getirin bana suyu diyor. Allahu Ekber. Berat. Niye namaza başladı? Kendisi diyor. Ve o münafıkları halen daha üretiyorlar. Şu anda Mekke'de namaz vaktinde Mekke'nin, Medine'nin esnafı perdenin arkasına geçiyor, pişpirik oynuyor. Bütün inancım üzerine yemin ederim gözlerimle gördüm.
Neden? E çünkü sen zorla namaz kıldırıyorsun kardeşim. Zorla namaz kıldırırsan, namaz kılmayanı joplarsan, orada şeriat polisleri var, ellerinde joplu. Kafana jopu yersin, kıçına değil, kafana yersin jopu. Netice habire münafık üretiyorlar. Ondan sonra uçağın içinde kıyafet değiştiren Araplar. Arap çarşaflı uçağa biniyor, tuvaletten kotlu tişörtlü çıkıyor. Neden? Kalpleri fethetmiyorsunuz. Cezalarla, tehditlerle veriyorsunuz. Netice tuvalette kıyafet değiştiren Müslümanlar. Şimdi en hafifini biraz daha dinleyelim.
Bizim mezhep. Peki var mı namaz kılmayan sokakta serbest dolaşır diye? Yok.
O, orayı unutmayın dostlar. Ne dedi? Her gün kanatılana kadar dövülür. Bakın orayı tekrar seyredin. O önemli.
Edip namaza başlaması emredilir. Eğer tevbe edip namaza başlarsa ne ala, serbest bırakılır. Tevbe edip namaza başlamazsa ölünceye kadar hapiste kalır ve her günde kan çıkıncaya kadar dövülür der. En
Her, her gün kan çıkıncaya kadar dövülür. Sadistliğe bakın ya. Sadistliğe bakın. Vay sen namaz kılmazsın he. Vay sen namaz kılmazsın he. Vay be. Hadi sıkıysa kılma. Yani namazın ne olduğunu acaba e, anlayabiliyorlar mı bunlar? Çok ilginç. Ondan sonra da adam namazı eline bağladığı zaman Tebbet suresini okuyor. Beddua ediyor. Elin kolun kurusun diyor. Adam okur tabii. Adam jopu yiyip namaza durursa elin kolun kırılsın der tabii yani. Gayet de mantıklı. Niye demesin adam?
hafifi bizim mezhep. Peki var mı namaz kılmayan sokakta serbest dolaşır diye?
Hı.
Yok, ama adam sokakta namaz kılmıyor. Elhamdülillah ben de Müslümanım diyor.
Hı.
İslam devleti olsaydı o namaz kılmayanlar sokakta serbest dolaşamazdı.
Hı.
İşte onun gibi bir kardeşimiz de soru sormuş. Demiş ki İslam'da zekat vermemenin cezası var mıdır demiş. Zekat da dinin büyük rükünlerinden birisidir. Allahu Teala Celle Celaluhu imandan sonra hemen zekattan ve namazdan başlamış. Kim de namazını kılarsa ve zekatını verirse demiş. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Onlar ki işte gaybe iman ederler, namazı kılarlar
Evet. Yayında bir donma oldu arkadaşlar, kusura bakmayın.
Hiç böyle bir şey olmaz diye. Neyse. E,
Zekatlarını verirler diyor. Başka bir yerde, başka bir ayette de yine onlar bizzat zekat geçiyor. Onlar namazlarını kılarlar, zekatlarını verirler diyor. Mü'minun suresinde, ki Kur'an-ı Kerim'in yirmi üçüncü suresidir. Mü'minun suresinde kurtuluşa erenlerden bahsederken namaz kılıp namazında huşu içinde olanlar ve zekatlarını verenlerden bahseder Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Zekat
huşu içinde namazını kılanlardan bahsediyormuş. Adam sabahtan beri döve döve namaz kıldırıyor, haberi yok. Kendi konuştuğundan haberi yok. Ölümle tehdit ederek namaz kıldırıyor. Sonra sopayla döve döve namaz kıldırıyor. Ondan sonra da ayet okuyor. Huşuyla namaz kılarlar. <laughs> Bunların huşusu biraz acıtıyor. Acıtan huşu.
vermeyenin iki yönlü cezası vardır. Birisi ahirete taalluk eden ceza, yani zekat vermeyenler ahirette Allah tarafından cezalandırılacak.
Hı.
Bir de dünyevi cezası vardır. Nedir dünyevi cezası? Mesela ahiretteki cezasını söyleyelim ilk önce. Allahu Teala Celle Celaluhu Tevbe suresinin otuz dört ve otuz beşinci ayetinde. Zekat vermeyenler hakkında ne diyor? İyi dikkat edin. Altını ve gümüşü biriktirip de onları Allah yolunda harcamayanlar için can yakıcı bir azapla müjdele. O gün bu altın ve gümüşler, yani zekatını vermediği mallar cehennem ateşinde kızdırılıp bunlarla onların alınları, böğürleri, sırtları dağlanacak ve kendilerine nefisleriniz için toplayıp biriktirdikleriniz, artık saklayıp biriktirdiğiniz bu nesnelerin acısını tadın denilecek. Ahirette böyle cezalandırılacak.
Arkadaşlar yani on kelimelik ayeti otuz kelimeye nasıl çıkarttığını zaten siz biliyorsunuz. Yani bunu böyle bir ayet de yok zaten. Ayeti bu hale nasıl getiriyorlar? Akıllara ziyan bir şey. O ayrı bir mesele. Önemli olan şimdi siz şu kısmına bakın.
Yani zekatını vermediği para, altın, mal, mülk orada şekle dönüşecek, kızartılmış demire dönüştürülecek ve onlarla insanların alınları, böğürleri, sırtları dağlanacak.
Yani şimdi mesela adam pamuk tüccarı pamuğun zekatını vermemiş. O pamuk ahirette e, çelikten, demirden mühür olacak pamuk. Çünkü adam pamuk tüccarı. Düşünün. Ondan sonra adama o adamın sağına soluna saplanacak. Çok güzel bir ceza. Sonra bunlar ahirette. Dünyaya gelince hazır olun.
Bu uhrevi cezasıdır. Ahiretle ilgili cezasıdır.
Hı.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise Buhari'de, İbn-i Mace'de, İmam Malik'in Muvattası'nda, Ahmet bin Hanbel'de rivayet edilen hadisinde diyor ki, Allah'ın lütfundan kendilerine verdiği şeylerde cimrilik edenler bunu kendileri için hayırlı sanmasınlar.
Evet. Evet.
Aksine bu onlar için bir kötülüktür. Kıyamet gününde cimrilik yaparak vermedikleri bu mallar boyunlarına halka yapılacaktır. Göklerin ve yerin mirası Allah'ındır. Allah yaptıklarınızdan haberdardır deniyor. Yine mesela zekat farizasını yerine getirmeyenlerin dünyaya ait cezası zekatın İslam
Hazır olun. Şimdi İslam devleti kuruldu ama Kur'an'daki İslam devleti değil, Ehl-i Sünnet'in İslam devleti. Buna dikkat edin dostlar. Kur'an'daki İslam devleti bizim devletimiz. Ehl-i Sünnet'in İslam devleti zekatı vermeyene ne yapıyor? Bakın.
Devleti tarafından zorla alınması. Evet, zekatı vermeyenlerin zekatı İslam devleti tarafından zorla alınır. Bir
Hazır mısınız? Adam geliyor senin zekatını zorla alıyor devlet. Sonra
de bundan fazla olarak malının yarısı ceza olarak alınır. Tamam mı?
şimdi önce zekat alınıyor. Zekat alındıktan sonra kalan malın da yarısı alınıyor. Ya kardeşim adam zekatını vermediyse git malın yarısını al. Bu kadar basit. Niçin daha fazlasını alıyorsun? Bakın adamın yüz tane e, devesi var ya da yüz tane arabası var şu anda. Adam zekatını vermedi İslam devleti. Önce gidiyorsun o yüz arabanın iki tanesini zekat olarak alıyorsun. Sonra geriye ne kalıyor? doksan sekiz. O sonra da doksan sekizin yarısını alıyorsun. kırk dokuz. E niye? Hüküm zekat vermeyenin malının yarısı alınacak. Adamlar o kadar ilginç bir matematik yapıyorlar ki. Adam önce gidiyor zekatı bir alıyor. Bu diyor senin zekatın. Ceza olarak da adamın ne kadar malı varsa adamın bütün malının yarısını alıyorlar. Nasıl dostlar? Mezhepler iyi mi? Güzel mi mezhepler? Hani e, işte mezhepler kolaylıktır. Her şey Kur'an'da yok. Nasıl, hoşunuza gitti mi kolaylık? Ne kadar kolay ya. Ne kadar kolay. Adam bir ömür çalışsın. Ondan sonra sıra zekata gelsin. Adam bir sürü şey kazansın. Adam devletin dediği zekatı vermesin. Devlet bir zekat koymuş. Adam onu vermesin.
Ne oldu? Gidiyorsun adamın mal varlığının yarısını el koyuyorsun. Önce zekat alıyorsun. Zekat aldıktan sonra malın yarısını el koyuyorsun. Şimdi buna itiraz edersen ne olur? Hadis inkarcısı olursun. Hadisi inkar edersen ne olur? Kafir olursun. Kafir olursan ne olur? Öldürülürsün. Ne kadar kolaylık görüyor musunuz? Mezhepler ne kadar kolaylık ya. Ya o kadar rahatladım ki ne kadar kolaymış ya. Aa, ne kadar güzelmiş. Devam edelim.
Evet. Behz İbni Hakim'in babası yoluyla dedesinden rivayet ettiği bir hadiste şöyle buyrulur.
Hı.
Karşılığını Yüce Allah'tan bekleyerek malının zekatını ödeyene ecri verilir, sevabı verilir.
Evet.
Zekatını vermeyenin zekatını ve devesinin yarısını Rabbimizin bir alacağı olarak alırız. Zekatını vermeyen,
Allah adına alıyorsun. Rabbimizin bir alacağı olarak alıyorsun zekatını vermeyenin.
mesela deve sahibi zekatını vermeyenin hem zekatını alırız hem de develerinin yarısını ceza olarak alırız diyor. Zekattan hiçbir şey Muhammed'in aile fertlerine helal değildir. Çünkü zekat biliyorsunuz Haşimoğullarına helal değildir.
Ee, zekat Haşimoğullarına verilmiyor. Ee, Osmanlı'da da zekat seyitlere veriliyor. Tam tersi yani. Bakın e, şeyden bunu tarihten girin. Ben bunu bir videoda anlatmıştım. İşte e, Beyazıt dönemi, e, Murat dönemi, seyitlere verilen zekatlara bakın. Şimdi Hanefi mezhebine göre alamıyorlar. Ya önemli değil. Ne olur? İşte orada Hanbeli'ye geçer. Çok da sıkıntı değil yani. Dostlar, sizi mezheplere muhtaç edenlerin bilinç altındaki hükümler bunlar. Mezhebi savunurken bilerek savunun. Kadına deyince abdest bozuldu. Kan akınca abdest bozuldu. Köpeğe dokunursan abdest bozuldu. Bunlar herkesin bildiği ve kabul ettiği konular. Ama bu adamların, bu adamların eğer dikkat ederseniz bu hükümleri o kadar tehlikeli ki eğer yönetimi bunlar ele geçirmiş olsalar
İslam'da zekat, İslam'da zekat vermemenin
İslam'da vermemenin cezası var mı?
yani neler olur yani.
cezası var. Biliyorsunuz, biliyorsunuz İslam'da birçok haramın ceza
Özür dilerim. Heh, tamam. Yayın birdenbire tekrar devreye girdi. Özür dilerim. Mesele bu dostlar. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.